Merhaba sevgili dostlarım, ben Karma Astrolog Alina Timurlenk. Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, bugün sizler için aslında Venüs'le ilgili bir video yapmak istedim. Bunun için hazırlandım, kameranın karşısına geçtim. Ancak dedim ki bir dakika, Venüs'ü birazdan çekeceğim. Evet, ama ilk önce konuşmamız gereken başka bir konu var. Bu sefer uzatmayacağım, kısa bir video yapacağım ama önemli olduğunu düşündüğüm için özellikle bunu konuşalım istedim. Peki biz bugün neyi konuşacağız? Aslında hakikaten bilmiyorum, belki de ilk defa Türkiye'de olan bir durum aslında yaşadık hepimiz ama daha önce olmuş mudur onu da çok bilmiyorum. Çok araştırmadım bu konuyu açıkçası ama olağanüstü bir şey yaşadık. Nedir? 5 Kasım akşamında, gecesinde aslında gökyüzünde inanılmaz manzaralar görüldü. Aslında şöyle bir düşündüğüm vakit, tabii ki bunun bilimsel açıklaması var. Evet, güneşte patlamalar oluyor, düzenli olarak oluyor. Dolayısıyla çok da sıra dışı bir durum değil ancak bu sefer gerçekten çok güçlü bir patlama meydana geldi güneşte ve onun yansıması aslında dünyaya gerçekten çok güçlü oldu bu sefer. Birçok ülkede auroralar oluştu. Yani bizim kutup ışıkları dediğimiz aslında ışıklar görüldü ve sadece kuzey ülkelerinde değil, bu sefer bizim coğrafyada bile görüldü bu ışıklar. Tabii ülkeye göre ışıkların renkleri, şekilleri vesaire hep değişkenlik gösterdi. Benim gördüğüm kadarıyla ben birebir gökyüzünde bu arada kaçırdım. Bu müthiş şöleni ben kaçırdım maalesef. Bundan dolayı gerçekten çok üzgünüm ama neyse, biz yine de konumuza bir bakalım şöyle. <clears throat> Bu videoyu kısa tutacağım. Sadece bu konuya değinmem gerekiyor gibi hissettiğim için şu anda Venüs yerine bunu konuşmak istedim öncelikle. Şimdi bu muhteşem manzarayı siz gördüyseniz gerçekten çok şanslısınız bu anlamda. Çünkü Türkiye'de Kuzey Kutbu'nu görmek herkese nasip olmaz. Yani evet, öyle bir zamana geldik ki diyebilirsiniz ki yani daha neler olmadı ki, değil mi? O kadar çok olay yaşıyoruz ki son birkaç yılda. Dolayısıyla artık insan şaşırmıyor gerçekten ama bir taraftan da muazzam bir görüntü. Tamam, güneşte patlamalar olur. Farklı işte sınıfı da olur. Aslında çok güçlü patlama yine Ağustos ayında meydana gelmişti vesaire. Mutlaka bunun etkileri var hepimize. Mesela bu kadar güçlü patlamanın acaba bize nasıl bir etkisi olacak? Ve ben özellikle işin aslında bilimsel tarafını değil de birazcık ezoterik tarafından bakmak istedim.
Bunu bir sembol olarak acaba nasıl yorumlayabiliriz? Aklıma gelenleri sizinle paylaşmak istedim. Bu videoda paylaşacağım şeyler bu arada hani belirli bir kaynağa dayanmıyor. Belirli bir nasıl diyeyim, işte hani astrolojide çok önemlidir ya, işte eskiden beri bilinen işte bilgilerin aktarımı vesaire, istatistiksel veriler gibi, işte gezegenlerin döngüleri vesaire. Bu sefer bu video normalde çektiğim videolardan farklı olacak dostlarım. Bu sefer sadece hiçbir veriye dayanmadan sadece aslında bir yorum yapmak istedim. İçimden öyle geldi. Dolayısıyla bunu bu şekilde algılamanızı isterim. Bu videoda söyleyeceğim hiçbir şey gerçekleşmeyebilir. Birazcık olumsuz şeylerden konuşacağım ya, o yüzden böyle bir uzun bir girizgah yaptım, bir türlü konuya giremedim. Ama bana hissettiren neydi aslında? Bu kırmızı ışıkları gökyüzünde gördük. Fotoğraflarda, çeşitli fotoğraflarda gerçekten çok hem muazzam bir görüntü hem de bir düşündürdü beni açıkçası. Bu acaba neyin sembolü olabilir? Neyin işareti olabilir? Tabii ki bilimsel açıklaması var. Ben şimdi bununla alakalı konuşmuyorum. Sadece ezoterik anlamda hani şöyle düşünürseniz eğer, astrolojiyi bile insanlar yüzyıllar önce aslında nasıl yorumlarlardı? Gökyüzüne bakarak orada gördüğü şeyleri aslında yorum getirirlerdi. İşte şu ışık bu ışıkla belli bir açıda olduğunda şuna şuna sebebiyet veriyor gibi yorumlarla aslında astroloji var oldu. Özellikle tutulmalarla alakalı, hani mesela güneş gündüz gözüyle bir anda karardığı zaman insanlar nasıl dehşete kapılıyordu? Çünkü neden öyle olduğunu bilmedikleri için ve bu gerçekten çok korkutucu bir manzara ve inanılmaz nasıl diyeyim, endişeli bir hissiyat verir tabii ki bir anda güneşin kararması gibi. Şimdi gökyüzünde kırmızı ışıkları mesela hayal edin ki biz şu anda sizinle belki de 2000 yıl öncesinde yaşıyoruz ve gökyüzünde kıpkırmızı ışıklar gördük. Acaba o zaman nasıl yorum yapardık? Bu sembolü nasıl yorumlardık? Bu videoda biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi aslında bu sembol yorumlamaya geçmeden önce tabii şunu söylemek gerekiyor. Güneş maksimum dönemine yaklaşıyoruz. Birazcık bilimsel tarafından da bakarsak eğer, şöyle ki 2025 yılında bekleniyor güneş maksimum dönemi. Nedir bu güneş maksimum dönemi? 11 yıllık periyotlarla güneşteki o patlamaların, işte güneş lekelerin, oradaki noktaların aslında bir patlama oluşması vesaire. Bunların belli periyotları var ve 11 yıllık bir periyot vardır aslında güneş maksimum periyodu. Şunu gözlemlediler, modern astrologlar artık şunu gözlemlediler. Ne zaman ki güneş maksimum dönemi yaşanıyorsa ya da bunun tam tersi de var, güneşin minimum dönemi yaşanıyorsa dünyada belirli zorluklar yaşanıyor aslında. Bir takım işte gerginlikler, savaşlar belki ya da hakikaten dünya için biraz zorlayıcı dönemleri anlatıyor aslında bu dönemler. Şimdi önümüzde 2025 yılında beklenen bir güneş maksimum periyodu var ki son zamanlarda şimdi NASA'nın makalelerini okuduğumda görüyorum ki artık birçok uzman diyor ki 2025'te bekleniyor ancak son zamanlarda o kadar aktifleşti ki güneşteki bu faaliyet. Dolayısıyla daha erken de gelebilir gibi bir beklenti var. Güneş maksimum dönemi tabii ki dediğim gibi dünya için zorlayıcı zaman dilimine işaret ediyor. Şimdiden başlayan bir savaşın belki daha da büyümesi, daha da ülke sayısı olarak hani daha çok ülkenin buraya dahil olması, daha farklı coğrafyalara sıçraması, hem de çok farklı, mesela sadece Orta Doğu değil de çok daha farklı coğrafyalara sıçraması gibi gibi etkilere belki sebebiyet verebilir diye düşünüyorum. Bunu tabii ki şu anda bir astrolog olarak söylüyorum. Tahminim bu yönde açıkçası. Fakat bu güneşteki bu aktivasyonlar o kadar hızlanınca bir anda 2025'e kalmadan bile bu enerjiyi biz şimdiden aslında yaşamaya başladık. Birazcık bir takım olaylar bir tık öne çekildi gibi hissediyorum dostlarım bu anlamda. Peki şimdi gelelim Aurora'ya. İnternette çok fazla resim gördüm. Çeşitli ülkelerde görüldü ama hani yine böyle bazı ülkelerde böyle rengarenk işte mor, yeşil vesaire renklerde görüldü. Fakat bizim coğrafyada dikkatimi çekti. Özellikle o auroranın rengi kırmızıydı. Tabii ki bunun bilimsel açıklaması var. Ancak dediğim gibi ben biraz ezoterik sembol yorumlama tarafından baktığım vakit bu kırmızı renk beni birazcık endişelendirdi doğrusu söylemek gerekirse. Neden?
Kırmızıyı gördüğüm vakit tabii ki Marsiyen bir enerjiyi burada hemen alıyorum. Ve demek ki Marsiyen enerji ki önümüzde bir Güneş-Mars kavuşumumuz olacak. Çok yakında, günler kaldı. Kasım'ın sonlarına doğru. Dolayısıyla burada gerçekten sıkıntılı bir enerji yükselmesi gibi yorumluyorum. Şimdi çok da nasıl diyeyim, çok da sizin böyle moralinizi ve motivasyonunuzu düşürmeden aslında bunu anlatmaya çalışıyorum şu anda. O yüzden doğru kelimeleri bulmaya çalışıyorum bir taraftan ama şunu söylemek zorundayım. Neyse, ben uzatmayayım videoyu. Aslında konu şu. Şimdi yılın başında eski takipçilerim hatırlar. Şundan bahsetmiştim. Aslında öyle bir yıla giriyoruz ki biraz hani o Kurtuluş Savaşı yıllarıyla bir paralellik içerisindeyiz aslında. 2023, 2024 ve 2025 bu 3 yıl çok önemli 3 yıl Türkiye için gerçekten büyük dönüşümün, büyük değişimin zaman dilimini olarak anlatmıştım. Daha yeni yıla biz yeni girdiğimizde birkaç videoda bahsettim bu konudan. Şimdi burada aslında bakarsanız yani hani büyük dönüşüm derken büyük dönüşüm tabii ki anlık olmuyor. Dolayısıyla bu bir dönüşüm süreci gibi düşünebiliriz. 2023 yılı bunun başlangıcı ve çok önemli adımların atıldığı bir yıl. Tabii ki agresyon yüksek. Şimdi o kırmızı renkten bile o Marsiyen enerjiyi çok net bir şekilde, net biçimde alıyoruz oradan. Dolayısıyla bunu hani böyle daha farklı yorumlamak biraz zor işin doğrusu. Peki Türkiye'nin 100. yılını da düşünecek olursak, tam da Türkiye'nin 100. yılına denk gelmesi, böyle bir göksel olayın, böyle bir sembolizmanın, Türkiye'nin al bayrağını düşündüğümüzde o kırmızı rengin, şehitlerimizin kanıyla alakalı o kırmızı rengin aslında ve gökyüzünde göründüğü o kırmızı renk arasında bir paralel çizmemek elde değil ne yazık ki. Dolayısıyla belli ki önümüzde öyle bir süreç var ki orada hem paralellik var, hem dikkat edilmesi gereken konular var, hem çok iyi strateji yapılması gereken zaman dilimi bizi bekliyor. Gerçekten biraz zorlayıcı, belli ki çok önemli bir dönüşüm içeren, önümüzdeki 2 yıldan bahsediyorum. 2025 yılı da buraya dahil. Belli ki böyle bir zamanın Böyle bir dönemin şu anda hemen başındayız aslında. Bu noktada bu şekilde aslında yorumlayabilirim. Tabii ki burada aslında <clears throat> hem gergin enerji hem öfke bu sokaklara da yansıyabilir. Bu gerginlik, bu siyasi ilişkilere yansıyabilir, bu askeriye yansıyabilir. Ülkemiz için önemli olacağını düşünüyorum. Tabii ki sadece ülkemizde görülmedi. Dikkat ederseniz bu coğrafyada birçok ülkede görüldü. Orada işte hangi ülkede ne renk görüldü vesaire, burası da önemli bir bilgi diye düşünüyorum. Birazcık o ezoterik sembol yorumlama kısmına girdiğimiz vakit o rengin, o tonunun vesaire önemli aslında olduğunu söylemek isterim bu noktada. Bununla beraber şimdi gerginlik, savaşkan enerji, bunlardan bahsettik. Peki başka bir konu daha var tabii ki, o da doğal afet konusu. Şimdi zaten böyle göksel olay yaşandıktan sonra, güneş patlamasından sonra manyetik alanda dalgalanmalar oluşuyor. Hani bu bilimsel olarak da böyledir zaten. Ve yer kabuğu bundan etkilenebilir aslında. Fakat bunun ötesinde biraz daha böyle yine bu konuyu daha ezoterik tarafından ele aldığımız vakit yine buradaki doğal afetlerin sadece şu önümüzdeki birkaç gün içerisinde tabii ki böyle bir olasılık oluşturabilir. Fakat bunun dışında da yine önümüzdeki süreçte demek ki yine bu temayı dahil edebilir açıkçası bizim gündemimize. Dolayısıyla bu anlamda da çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ben açıkçası bu yıl henüz bitmeden bir depremsellikle alakalı bir olasılık olduğunu düşünüyorum. Bunu daha önceki videolarda paylaşmıştım sizinle. Hatta özellikle bir paylaşımım oldu bu konuyla ilgili. Dolayısıyla 2023'te yine böyle bir depremi hatırlayacağımız, biraz da korkacağımız bir zaman dilimi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi önümüzde çok önemli akrep yeni ayı var. Hemen ardından Güneş Mars'la kavuşacak. Güneş Mars kavuşumu, o da önemli bir döngü. 2 yıllık bir döngüyü açacak. Orası da çok önemli. Akrep'te olacak bu. Ve hemen ardından aslında bayağı böyle çok sert bir dolunay olacak.
İşte İkizler Dolunayı, orası zamanı gelince konuşacağız ama şunu söylemeye çalışıyorum. Kasım ayı bu yılın hani en zor ayı Kasım ayı olacak. Zaten yılın başından itibaren kaç defa dile getirdim. Şu anda Kasım'a geldik. Kasım ve hatta Aralık'ın başı da hani buraya dahil. Dolayısıyla bunun bilincinde olmalıyız. Bunu yeniden tekrar etmek istedim dostlarım. Evet, bu video bakalım 15 dakika konuştum. Ben daha kısa bile yapmayı düşünmüştüm. Sadece bu konuya değinmek istedim. Doğal afetler açısından açıkçası bu gökyüzündeki o kırmızı ışıkları bu anlamda böyle bir sinyal veriyor gibi geldi bana. Bu bir. İkincisi de savaşkan enerjiyi anlatıyor. Belki terörü anlatıyor. Belki savaşla alakalı bir takım konuları böyle büyütecek, gerginliği büyütecek, öfkeyi büyütecek şeklinde çalışabilir diye düşünüyorum. Umarım bu sadece yorum olarak kalır ve kesinlikle gerçekleşmesin. Zaten gerçekleşsin istemem tabii ki böyle bir şey. Şöyle bir gökyüzünde kıpkırmızı ışıkları görünce aklıma gelenler bunlar aslında. Dediğim gibi herhangi bir kaynağa dayanarak yaptığım bir yorum değil dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Ben birazdan sizin için Venüs'le ilgili, Venüs'ün Terazi burcundaki yolculuğuyla ilgili bir video çekeceğim. Dolayısıyla daha fazla videoyu uzatmayayım. Burada tamamlayayım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.